Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ırmağın kenarındayız. Gökırmağı. Sürekli bir istek vardı, balığa gel, balık avla, balık avla diye. Hazır e, ırmak salınmışken barajda e, baraj var arkadaşlar üstünde. Bazen kapatabiliyorlar. Bugün salmışlar, akşam üzerine doğru salıyorlar. Bugün müsait olabildik. İsmail arkadaşımla geldik. O da burada oltalar ayarlıyor. Bakalım inşallah rastgele diyeceğiz. Şansımıza kaderimize ne var bilmiyorum. İki tane de e, şey aldım arkadaşlar, mantar. Bakalım o keyfi, o zevki size yaşatmaya çalışacağım. İnşallah tutabiliriz. E, balık işinde de biraz sessiz olmak lazım. O yüzden bu videoda çok konuşmayacağım. Tamamen e, o heyecanı yaşamak istiyorum. İnşallah sizlere de bir şeyler aktarabiliriz. E, şimdi arkadaşlar oltalarımızı atalım, kayıtlarımızı devam edelim. Evet arkadaşlar, en zevkli yeri de burası. Görmüş olduğunuz gibi şey şurada çekiyor, batıyor bak. Batıyor arkadaşlar. He? Sen çabuk gel oğlum, babam arayacak şimdi. Arkadaşlar bir rahat keyfimize bakalım dedik. Ona da yine bir iş çıktı.
Ben de keyfimize baktık amına koyayım. Tövbe yarabbim.
Oğlum sövme lan, video çekiyorum ya.
Tamam lan ha.
Allah Allah lan, ben bizim köyün insanına bir sövmemeyi öğretemedim. Tut şunu ya. Ya Allah bismillah. Görüyor musun?
Görünüyor.
Ha, attı ya lan. Bakalım ne gelecek.
Ağır mı? Ağır mı?
Oğlum bir şey takılmış lan bu. Ama, ama bir şey var.
Hadi.
Bayağı şey.
Ana, ananı satayım. Helal helal. Kaçırtma kaçırtma.
<laughs>
<laughs> İyi lan. <laughs>
Oğlum ben sana ne dedim? Buraya gelelim dedim. Kaç. Tamam tut. Ay maşallah.
Maşallah koca sazan aldık. <laughs>
Çek çek beni çek. Evet arkadaşlar. Bu poşete takılmasa bu bunu götürürdü. Bak bir tane de şey, aynalı sazan.
İyi lan koy. Aynen sazan. İyi şu işimize yarar. Bu da mı aynı sazan?
Değil, bu normal sazan. Güzel beni çek benimle birlikte. Nasıl şey geliyor mu?
Tamam dur dur. Güzel güzel.
Şöyle istersen şöyle şöyle çek lan.
Güzel lan tamam.
Güneş arkadan geliyor. Evet arkadaşlar. İlk oltamız.
Helal. Vallahi billahi.
İlk şeyimiz.
<laughs> Lan demin de sattı, keşke buraya gelseydik.
Maşallah. Bayağı bir güzel aldık. Hemen hemen bir kilo var arkadaşlar.
Vah.
İyi. Bunu yiyeceğiz.
<laughs> Aynen.
Ama bunu nereye bırakalım?
Aha.
Poşet aldın mı?
Aldım.
Al. İyi lan şükür lan. Vallahi şükür.
Abonelerin şeyine ha.
<laughs>
kırk yıl beklesen gelmez. Bunu salıyoruz arkadaşlar.
Tamam onu sal.
Bunu inan bir işimiz yok. Bu büyüyüp gelsin. Kanca da çok kötü batmış ama. Şu şekilde. Heh. Al.
Yavaş.
Çek. Sen nasıl fırladı? Tamam. Kaydı durdurabilirsin. Şeylerimizi takalım arkadaşlar. Çekiyor lan beni, çek tamam. Ha çıktı lan yukarı.
Ee,
Gidiyor. Çek çek, görünüyor mu?
görünüyor.
Kenara geliyor. Abi beni de alın diye. Anca biraz şey yaptı lan. Şöyle mi yıkayayım?
Aynen. Vay be, demek burada bu kadar var. Ha? Sen bana.
Evet arkadaşlar. Şimdi kancalara takıp tekrar atacağız. Bakalım rastgele diyoruz, inşallah bir şey gelir. Bu arada ben lan tamam. Şey yap ya, sıkıntı yok oğlum. Bu yana bu yana çığırma kayıtta.
Tamam nereden kapatayım?
Bu arada ben ee, sürekli şeye gidiyorum arkadaşlar. Pompa var. Koya su basıyoruz. Ona bakmam lazım. Ara ara geleceğim. Bakalım inşallah İsmail kardeşim de bir şeyler yakalar. Yakaladıkça sizlerle paylaşmaya çalışacağız bu heyecanı arkadaşlar. İşimiz olmasaydı çok güzel olacaktı. İşimiz çıktı. İnşallah pompayı hemen kapattırırlar. Kapatırsam geleceğim, güzel bir video olur. Rüzgar da çıktı tam akşam güneşinde. Şimdi yine voltlarımı atayım. Babam aramadan hemen e, kaydımıza devam ederiz. Evet arkadaşlar. Oltalarımızı sürekli vuruyor. Ona da vuruyor. Buna da vuruyor. Maşallah tut. Çekelim bakalım. Lan dur oğlum dur. Kamerayla çek ya.
Lan oğlum ne ters söylüyorsun?
Niye heyecanlanıyorsun oğlum? Sakin ol. Bismillahirrahmanirrahim. Beni çek. Ben şöyle çek. Ha, tamam.
Hadi be.
Güzel de balık var. Vallahi dağıldı. Bunları var ya. En az bir şeyleri keselim ya. Gelmez. Balık sağlam değil.
Bir daha sazan zaten gitti.
Vuruyor. İnşallah haftaya kopar. Bunu en az.
Balık kaldı lan. <laughs>
Bunu yüzerek alacağız.
Girebilir misin?
Yapacak bir şey yok, oradan gireceğiz.
Önden gir yavaşça.
Şunu alalım. Buraya mı?
Dur dur çekme ya, bırak. Acele etme. Aha.
Balık var mı?
Şimdi girersen balıkla da gidecek.
Aynen. Ha. Evet arkadaşlar, oltamız koptu. Balık da vuruyor. Şimdi girersem bütün balıklar da kaçacak. Artık onu en son giderken alabilirsek alacağız. Onda var mı bak. Ona hala vuruyor arkadaşlar. Bunda şu an daha bir şey yok. Bunda da var. Aynen, ufak bir balık bunda da var, gel. Çek bakayım bunu. Ufak vuruyor ama. Kanka o yerin dibine geliyor ya, o yüzden. Av mantarı alalım, buna takalım. Sen tut, abında var.
Var mı bunda?
Var. Tut küçük ama. Kamerayı güzel. Bu da takılmış. Oğlum ne var lan bunun altında?
Kaya vardı, kaya kaya. Sen manda yedik ya burada.
Allah Allah. Çok vurdu bunu ama. Şöyle yapsak. Aynı yere vurdu.
Şşş, atma atma bırak.
Dur ya.
Ya şimdi hepsini koparacağım.
Aha. Mantar kurtuldu.
E ne anladım, balık kaldı orada.
Mantarı alalım da oğlum, balığı alırız sonra. Bunu çeksen, dur şeyi ver, kamerayı ver. Sen al.
Evet arkadaşlar. Balıklar vuruyor. Güneş de battı. Biraz da iyi oldu aslında. Güneş vuruyordu. Bakın. Şimdi balığın vurduğunu göstereceğim size. Yavaştan vuruyor. Az önceki holta kopmuştu arkadaşlar misina. Onu da girdim aldım. Şu balık varmış içinde. Göstereceğim şimdi. Küçük, fazla da küçük değil, aynalı sazan. Evet, görmüş olduğunuz gibi vuruyor. Evet, yakalandı. Galiba yakalandı arkadaşlar. En keyifli yanı da bu zaten. Evet, vuruyor şu anda. Bir balık daha hayırlı olsun. Muhtemelen yakalanmış olabilir. Şöyle çerezlerimizden de yiyelim. En keyifli yanı da bu arkadaşlar. Mantar olayını bunu seviyorum. Bu hurma olayı heyecanlı oluyor. Evet. Muhtemelen var. Az önceki suyun içindeki balık da buymuş arkadaşlar. Şu balık. Oltayı koparan balık bu balıkmış arkadaşlar. Az önce girdim suya aldım. Şimdi şunu merak ediyorum. Onda ne var diye. İsmail şu kamerayı tut be.
Dur be.
Aa, bak o orada kaldı ha, iyi. Gerçi bir saniye arkadaşlar, kafama montalayayım, öyle kayda başlayayım, devam edeyim.
Beni öyle çekiyor.
Yakalandı. Evet arkadaşlar. Rocksteady modunu kapattım.
İnşallah benim oltaya gelmez.
Böyle çekeceğim. Az önce vuruyordu ama. Evet, bir şey var. Dur oğlum, dur oğlum. Dur oğlum, dur dur. Çok da büyük bir şey değilmiş.
Bu tarafa gel lan.
Evet arkadaşlar.
Resmen yosun yemiş. Ne yapıyorsun? Atayım mı bunu da?
Al ben onu da.
Şey kefali mi ne diyorlardı? Tatlı su kefali. Gucuk ya bu. Senin bu oltaya doğru ya. Gucukmuş arkadaşlar. Şöyle. Bunu salıyorum.
Aşağı sal aşağı.
Hadi bir daha vurma oğlum. Sabitleme şeyini kapattım arkadaşlar. Bakalım böyle nasıl çekiyormuş. Evet arkadaşlar, güneş batıyor. Mükemmel bir manzara. Bu arada arkadaşlar bu da ee, kaya mezarları var burada. Çocukluğumuzda çok çok çıkıp bakardık. Balık kurtulacak lan neredeyse. Gerçekten mükemmel. Buraya mı? Evet arkadaşlar, balık yakalandı. <laughs> Yakalandı İsmail, çek. Şu mu lan? O ne lan? Ha. Anamı satayım. Ne korkmuşum arkadaşlar, şunu balık zannettim.
O getiriyor.
O mu götürüyor? İnşallah benim balığa denk gelmez.
Yok mu lan?
Usuruk diye olabilir oğlum. Ama balık da olabilir. Çek bakayım. Mükemmel bir manzarada İsmail'le. Bu arada kameranın modlarını değiştiriyorum arkadaşlar sürekli. Yani kamerayı da test etmiş olacağız. Şu an H D R modunda çekiyorum yani güneşe karşı.
Allah'ım ya.
Gayet güzel bir çekim yapıyor gibi sanki. Bu ne lan? Arkadaşlar aslında çok da pislik yani. Biraz çok yosun falan çok var. Yine çok temiz bir yer değil aslında. Ama yine de en azından o meramımızı onu çekmiş ha.
Yok lan.
He.
Vardı.
Nasıl kurtuluyor oğlum bundan?
Ben
Baksana hep o şeyler, solucanlar iyi takamıyor İsmail.
Hı.
Şöyle. Oltamızın biri koptu ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Adam böyle böyle kocaman bir tane çekiyoruz.
Lan o ne dedim, kurt mu dedim. Karşıda arkadaşlar. Köpekmiş, aynı kurt gibi tüyleri. Gel oğlum gel. Aha vurdu vurdu. Aha yakalandı elle. Ben şanslıyım ya. Vallahi İsmail. Sen daha bir tane tutamadın lan. Aha benimki bu <laughs> dördüncü beşinci vurması lan.
Ben de tutuyorum da. Gelsin.
Ben sana mantarı al dedim. Bak mantar orada. Onu alsan gelsen şimdi sen de tuttuydun. Ayrıca kancıların havada durması lazım. Yerde olmuyor. Balık da çünkü biraz tam dipte değil de. Evet arkadaşlar. Lan unuttuk gitti. İşte arkadaşlar bu dağdan bahsediyordum. Yani şeyden, kayadan. Burada kaya mezarları var. Bilmiyorum çekim yapmak ee, doğru mu değil mi? İnşallah bir gün gidersek yaparız çekim. Müthiş bir tarih var arkadaşlar gerçekten. Bir sürü emek veril, emek verilmiş, merdivenler falan, bir sürü işaret falan var. İnşallah sizlere gösterme fırsatımız olur. Bu arada mantara sürekli balık vuruyor arkadaşlar. Tabi bizim çocukluğumuzda burada balık çoktu arkadaşlar. Tırvırıyı atıyorduk. Aha. Attığımız anda bir şey kesinlikle yakalanıyordu. Şimdi de Allah'a şükür balık var. Yukarıda çok atlıyor ha. Galiba yakalandı. Aynen. Tut İsmail şu kamerayı. Çok sallama ama. Bak bana doğru tutsan yeter.
Aha, aha.
Ama ana çekti mi lan aşağı?
Almam.
Ne oldu?
Yok mu?
Allah Allah. Ne çekti oğlum orada aşağıda? Dibe kadar gitmesi enteresan değil mi öyle?
Aynen.
Bir şey vardı da muhtemelen ne kurtuldu. İyi lan, solucan daha varmış. Şeyleri yemiş. Ya Allah bismillah. O balığı tutacağım. Tut lan.
Aferin. Al lan abi, bir şey olmaz.
Ne olmaz.
Başka yok. Yeter yeter, eleme eleme. İyi. Al.
Geliyor.
Aa lan ne oluyor?
Evet arkadaşlar. Güneş battı. Havada bayağı kararmaya başladı. İsmail'le bekliyoruz ama çok ufak balıklar vurmaya başladı arkadaşlar. Yemleri yiyorlar. Ama yakalanmıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi yine vuruyor arkadaşlar, bakın. Yemimiz de bitti. Bitti değil mi lan? Çok az bir şey kaldı yani, kaldıysa da. Belki de bitmiştir. Bir bakalım. Solucanımız, solucanımız bitti.
Çerez akarız biz de.
Görmüş abi.
Hı hı.
Neredeyse hiç kalmadı arkadaşlar. Bir iki tane var solucan. Artık şundan takacağım, deneyeceğim. Çerez. Bakalım ne olacak. Ben de merakla bekliyorum. Evet arkadaşlar. Galiba son balığımız yakalandı.
Vursun bize vursun.
Hava karardı. Hava karardıkça da arkadaşlar kameranın görüntü kalitesi düşüyor. Evet. Muhtemelen yakalandı arkadaşlar. Bayağı bir sert vurdu. Aynen. Galiba yakalandı arkadaşlar. Aha. İsmail. <laughs> Sonunda turnayı gözünden vurdum. Benimkinde de bir şey var arkadaşlar. İsmail bekledi bekledi turnayı gözünden vurdu.
Ey maşallah be. Ey maşallah be. Ya Rabbi şükür. Ey maşallah.
Sazan mı?
Sazan.
Oo, maşallah arkadaşlar. Bu da hemen hemen yarım kilo var. <laughs> At kesiye.
Ey maşallah.
Şu kamerayı tutsa elin çok mu pis mi?
Tamam. Bu elim temiz.
Dur şöyle tut. Benimkinde de bir şey var gibi sanki inşallah.
Hadi bakalım.
Oynatma. Maalesef.
Ne kahretsin be.
Aa, ne yapmış? Bencil mi? Ha, yemiş. Arkadaşlar yiyorlar yiyorlar bir şey yok. Çok vurdu. Siz de gördünüz. Bir de şey deneyeceğim bakalım. Çerez deneyip takacağım. Şansa kadar artık. Bakalım. Evet arkadaşlar. Artık topladık. Hava da karardı zaten. İsmailciğim oturup da iç. Hortularımızı topladık. Bugünkü hasilatı göstereyim arkadaşlar size. Çok fazla şey yapmadan. Şöyle görünürse. Hala definiyorlar.
Evet arkadaşlar. Şu şekilde. Şunu açsa İsmail. Açsa. Son kez gösterelim.
Hey be.
Al şunu böyle büyük elini al.
İşte.
Evet.
Ay.
Bayağı da var.
Maşallah.
Bayağı güzel arkadaşlar. Maşallah.
Aynalı sazan lan bu. Kafasına baksana.
Sazan oğlum sazan. Gerçi biraz şeye de benziyor ama.
Aynalı sazan, aynalı.
Aynalı değil işte. Şey diyorlar buna. Geçen de ben aynalı dedim de.
İsrail mi?
Tatlı su kefali. Öyleymiş. Neyse tamam bunu koy. En büyükleri zaten o arkadaşlar.
Evet. İkinci.
Bir de atlayıp gitmesin İsmail. İşte son zaman tuttuğumuz bu sazan ama ha.
Ha, bu sazan işte, asılı bu.
Aynen. Bu sazan. <laughs> Doğru. Altı kırmızı mı erkek ha?
Erkek.
Aynen. Bu da hemen hemen yarım kilo oldu arkadaşlar. Etli bir buçuk kilo. <laughs> Bir tane de şey aynalı sazan var. İşte bu aynalı arkadaşlar. Benle bunu tartışmayalım. <laughs> Bu yüzde yüz aynalı.
Hani bu aynalı.
Şöyle. İşte üç tane arkadaşlar. Zaten ben yemeyeceğim. İsmail bunları tavada kızartıyor. <laughs> İsmail'cim abonelere söylemek istediğim şey var mı? Seni çok seviyorlar. <laughs>
Evet arkadaşlar, Emre'ne geldik. Sözde ızgara falan alacaktık. Ama iş,
Kara demlik, mara demlik burada yapacağız arkadaşlar. Ama <laughs> aynen.
işlerimiz hep ters gidiyor.
İnşallah.
Onun için olmadı. Ama yarın ağıyla geleceğim, ağ atacağım.
Aynen serpme atacağız arkadaşlar. Buraya. Burası çok derin gerçekten. Böyle kısa mesafe olduğuna bakmayın. Bayağı bir derin. Hava karardı arkadaşlar yeterince. İnşallah ee, serpme da güzel balıklar tutarız. Onları burada ateşimizi yakarız arkadaşlar. Kara demliğimizi falan. on numara bir video olur inşallah. Şimdilik arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Ben gerçekten keyif aldım. Tabi arkadaşlar sadece üç balığı tutmadık. Bayağı bir balık tuttuk. Kameraya yansıtamadığımız ama hepsi ufaktı böyle. Bir karış bir karış balıklar. Onları da almak istemedik. Büyüsünler biraz. O yüzden saldık arkadaşlar. Dur oğlum. Şşş, ne yapıyorsun? A, çöpleri al, yakacağız. Öyle atma hemen. Ondan sonra arkadaşlar. Şimdi yani heh, balıkları at ya.
Ne yapayım lan? Hey. Ne yapayım?
Şey atma. Çöpüyle atma da. Aynen. Gitsinler. Onları balıklara at. Al onun ekranın birini bırak.
Ben bunu bıraktım.
Tamam, bunu arabada giderken yeriz. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Size her zaman olduğu gibi en güvenilir yer Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. İnşallah bu tür videolara devam edeceğiz. Daha güzel videolarla sizleri buluştururuz arkadaşlar.
Sizler de beğenerek, abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben çok sevmiyorum beğenin, abone olun demeyi. Ee, sizler için, yani hem kendimiz için hem sizler için emek harcıyoruz. Siz de bizim için bir beğeni, abone olmayı çok görmeyin arkadaşlar. Hoşçakalın. El salla. Görüşürüz.